Matematik Onur kanalından hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar. T Y T konuları gecikti mi, Allah yetiştirebileceğiz mi diye düşünmeyin. Hiç merak etmeyin, hepsi yetişir. Ve biz bugün sizlerle beraber T Y T matematik konularına en baştan başlıyoruz ve mümkün olan en kısa sürede de sırayla tüm konularımızı bitireceğiz. Biliyorsunuz Ö S Y M yeni nesil soru tarzı diye bir şeye geçti. Ama ben burada hemen şunu söylüyorum. Soruların içinde yeni nesil de olacak, klasik de olacak ama öncelikle klasik olarak konuları iyice bir kavramanız gerekiyor ki yeni nesil kısmına geçtiğinizde de daha başarılı olabilin. Bunları yeri geldiğinde sorular üstünde de tekrar hatırlayacağız ve göstereceğiz. Evet, şimdi temel kavramlar konumuzun anlatımına başlayalım. İlk olarak rakamlar. Rakamlar dediğimiz sayıları yazmaya yarayan sembollerdir. Ve biz rakamlarımızı sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diye yazıyoruz. Rakam dediğimiz matematiğin alfabesidir. Nasıl ki dilimizde harfler vardır. Harfler ne işe yarar? Kelimeleri oluşturmaya. İşte rakamlarımız da bizim matematiğin dili olan sayıları oluşturmaya yarar. Ve altta da yazdığımız gibi rakamların bir araya gelmesiyle oluşan ve çokluk belirten ifadelere biz sayı diyoruz. Bunlar nedir? İşte tamamen on iki olabilir, beş olabilir, eksi on sekiz bölü yedi olur, sıfır olur. İşte iki bölü yedi, on sekiz virgül otuz sekiz, artık bunların hepsi birer sayıdır. Ama burada hemen bir not yazıyoruz. Bazen sorularda karıştırılan ve e, dikkat edilmesi gereken bir şey nedir bu? Her rakam bir sayıdır. Fakat her sayı bir rakam değildir. Bu basit gözükse de önemli bir şey çünkü bazen karışabiliyor. Örneğin sekiz hem çokluk belirtir hem de bir rakamdır ama gidip de biz yirmi yedi yazdığımızda yirmi yedi bir sayıdır ve bir rakam değildir. A B C birer rakam olmak üzere üç A artı beş B eksi iki C ifadesinin en büyük ve en küçük değeri kaçtır diye bizlere soruyor. İlk olarak en büyük değeri hesaplayalım. üç A artı beş B eksi iki C'nin en büyük değeri. Burada işareti artı olanlara bize tanımlanan kümedeki en büyük değerleri vereceğiz. Bunlar birer rakam olduğuna göre üç A artı beş B'ye ben gidip en büyük rakamı yazıyorum. Bunların işareti artı olduğundan dolayı ve işareti eksi olana bizim sayımızı toplamamızı küçültmemesi adına gidip elimizdeki en küçük rakamı veriyoruz ve sıfır diyoruz. Bakın bunu bu şekilde hesapladığımızda yirmi yedi artı kırk beş eksi sıfırdan cevabı yetmiş iki bulmuş oluyoruz. En küçük değeri sorduğunda ise yapılacak işlem şudur.
Gidiyoruz. İşareti artı olanlara en küçük değeri veriyoruz. Nedir? sıfır, sıfır. Çünkü ben bunlara gidip de bir büyük değer verdiğimde toplamı büyütecektir. Ben büyütmesini istemiyorum ve burada bu sefer işareti eksi olana bana sorulan en küçüğü sorulduğu için en büyük değeri veriyorum ve dokuz diyorum. Bakın buradan da bu nasıl hesaplanıyor? sıfır artı sıfır eksi on sekizden cevabı eksi on sekiz bulmuş oluyoruz. Hemen aynısı bir soru var ama burada dikkat edeceğimiz bunlar gözden kaçıyor. Birbirinden farklı birer rakam olmak üzere dedi. Sorularda bu, bu sorular basittir fakat cümlelere çok dikkat etmek gerekir. Bunlar rakam mıdır, sayı mıdır? Birazdan sayı kümelerini göreceğiz. Hangi sayı kümesine aittir? Bunların hepsine dikkat etmemiz gerekiyor. En büyük değeri sorduğunda ben gidip işareti artı olanlara, yani bu soru için üç A ve beş B'ye en büyük değerleri vereceğim. Ama bu sefer aynı rakam değerlerini veremediğim için birine dokuz, birine sekiz. Peki hangisine dokuz, hangisine sekiz? Katsayısı büyük olana büyüğü, bir sonrakine de diğerini veriyorum. Ve tabii ki yine işareti eksi olana gidip en küçük değeri veriyorum ve buradan hesabımı yaptığımda yirmi dört artı kırk beş eksi sıfırdan cevabı altmış dokuz buluyoruz. Aynı şekilde üç A artı beş B eksi iki C ifadesinin en küçük değeri nedir diye bizlere sorduğunda bu sefer de diyoruz ki işareti artı olanlara mümkün olan en küçük değerleri vereceğiz. İşareti eksi olana da gidip en büyük değeri vereceğim. Şimdi burada aynı rakamları veremediğimizden dolayı bu küçüklerde birine sıfır birine bir vereceğim. Peki hangisi sıfır hangisi bir dersek katsayısı büyük olana en küçüğü, diğerine de bir sonrakini ve tabii ki burada işareti eksi olana en büyük değeri yani dokuzu veriyorum. Ve buradan hesabımızı yaptığımızda üç artı sıfır eksi on sekizden cevabı eksi on beş bulmuş oluyoruz. A B C birer rakam olmak üzere yüz altmış beş A artı otuz beş B artı yedi C eşittir yedi yüz elli bir olduğuna göre A B C kaçtır diye bizlere soruyor. Bizim amacımız burada yüz altmış beş A otuz beş B artı yedi C yedi yüz elli bir. Ben yüz altmış beşi öyle bir rakamla çarpacağım ki yedi yüz elli bire yaklaşmasını isteyeceğim. Peki bu nedir? dörttür. Ben bunu dört ile çarptığımda bakın altı yüz altmış geldi ve buradan otuz beş B artı yedi C'ye toplamın yedi yüz elli bir olabilmesi için doksan bir kaldı. Şimdi de diyorum ki otuz beşe hangi değeri vermeliyim ki ben doksan bire yaklaşsın. iki dersem yetmiş olur, üç dersem yüz beş olur. doksanı geçmememiz lazım. Dolayısıyla ben buraya iki diyorum. Bakın burası yetmiş, toplamda da yirmi bir olması lazım. O halde C'ye de üç değeri kalmış oluyor. Bu şekilde A dört, B iki, C'de üç bulundu. Bunu şu şekilde de yapabilirdiniz bir başka yol olarak. yedi yüz elli biri yüz altmış beşe bölüyorum. dört defadır altı yüz altmış, kalan doksan bir. Burada kalan, bakın bu bizim A değerimiz. Bu sefer doksan biri otuz beşe bölüyorum. iki defa yetmiş, yirmi bir. Bu bizim B değerimiz. Ve son olarak da yirmi biri yediye böldüğümde üç defa yirmi bir, kalan sıfır. Bakın bu da bizim C değerimiz şeklinde bir hesap yapabiliyoruz. Sayı kümelerine geldiğimizde ilk sayı kümemiz doğal sayılar. Doğal sayılar N harfiyle gösterilir ve sıfır, bir, iki, üç, dört diye gidip sonsuza kadar giderler. Sayma sayılarınız özel bir sembolü yoktur. N artı ile gösterilir. Sayma sayıları adı üstünde biz bir şeyi saymaya kaçtan başlarız? Birden başlarız. Gidip sıfırdan ya da eksi bir sayıdan ya da dörtten beşten başlamayız. Sayma sayıları dediğimiz bir diğer adı pozitif doğal sayılar. bir, iki, üç, dört diye gidiyorlar. Tam sayılara geldiğimizde tam sayılar eksi sonsuzdan başlayıp artı sonsuza kadar birer birer artan sayılarımızdır. Tam sayılar üçe ayrılır. Tam sayılar üçe ayrılır dediğimizde nedir bu? Negatif tam sayılar, pozitif tam sayılar ve bizim burada dikkat edeceğimiz bir de ekstra sıfır. O halde bakın ben buradan şunu söylüyorum. sıfır negatif ya da pozitif değildir. Nötrdür diyoruz. Sıfırın bir işareti yoktur. Bundan dolayı da tam sayılar kümesi üçe ayrılmış oluyor. Rasyonel sayılar kümesi A bölü B şeklinde yazılabilir ama tabii buradaki koşulumuz nedir? A ve B birer tam sayı ve B sıfırdan farklı çünkü kesirli ifadelerde payda dediğimiz alt taraf hiçbir zaman sıfır olamaz. Örneğin iki bölü yedi eksi üç bölü dokuz on beş bölü yedi iki ve bakın ben burada hemen şunu söylüyorum. Diyorum ki her tam sayı bir rasyonel sayıdır. Fakat her rasyonel sayı bir tam sayı değildir. Örneğin bir tane tam sayı alalım. Ne alalım? üç alalım. Bakın ben üçü üç bölü bir yazabilirim. altı bölü iki yazabilirim. dokuz bölü üç yazabilirim. Eksi on iki bölü eksi dört şeklinde yazabilirim. Bunların hepsi bir rasyonel sayı olarak yazılabiliyor. Her tam sayı yazılabiliyor. Ama gidip de işte buradaki gibi iki bölü yedi bunu gidip tam sayı şeklinde yazamıyoruz. Buna da dikkat etmeyi unutmayalım. İrrasyonel sayılar kümesine geldiğimizde adı üstünde aslında rasyonel olmayan sayılar. Bunu birazcık böyle tanımı genişletirsek A bölü B şeklinde yazılamayan sayılar veya virgülden sonrası hesaplanamayan sayılar ya da kök dışına çıkamayan sayılar. Biz burada hemen birkaç tane örnek yazacak olursak en bilindik irrasyonel sayılardan bir tanesi pi'dir. Biz pi'yi hep üç virgül on dört olarak biliriz ama aslında internette çok basit bir araştırmayla pi'nin virgülden sonrasının hiçbir şekilde durmadığını, sabitlenmediğini görebilirsiniz. Çok basit bir aramayla internette pi'nin virgülden sonra bir milyon basamak yazılmış halini bulabilirsiniz ve o bir milyondan sonra dahi daha devam etmekte.
Bir diğeri ise matematikte bir tane daha sabit vardır. O da E sabiti. Bu E sabiti logaritma konusunu görmeyenlerin karşısına henüz çıkmadı diyebiliriz. Logaritmada kullanılan bir sabittir E. Bu da biz iki virgül yetmiş bir olarak alıyoruz yaklaşık değerini ama bu da aynı şekilde virgülden sonrası hiçbir zaman durmuyor. Bir diğeri örneğin kök beş dediğimiz sayı. Kök beş dediğimiz sayı dışarı çıkamamaktadır ve bu irrasyonel sayıdır ve bu da bu şekilde gidiyor. Son sayı kümemiz ise reel sayılar. Burada da gördüğünüz üzere rasyonel sayılarla irrasyonel sayıların birleşimiyle oluşan bir kümedir. Ama biz bunu gidip bir de şöyle gösterelim isterseniz. İrrasyonel sayılar tanımından da gördüğünüz üzere ikiye ayrılır. Nedir bu? Rasyonel sayılar, bir de irrasyonel sayılar diyoruz. İrrasyonel sayılar öyle tek başına kalıyor orada. Rasyonel sayılar aşağı doğru devam ediyor. Nedir? Tam sayılar. Bir diğeri doğal sayılar. Bir diğeri de pozitif doğal sayılar dediğimiz sayma sayıları. Hatta bunların da isterseniz yanına sembollerini yazalım. Bu Q, bu Z, bu ne? Bunu zaten yazdık. Bu da Q'nun değili. Buradan biz bir şu yorumu yapabiliyoruz. Bakın burada aşağıdan yukarıya doğru gittikçe şunu söyleyebilirsiniz. Her sayma sayısı bir doğal sayıdır. Her doğal sayı bir tam sayıdır. Her tam sayı bir rasyonel sayıdır ve her rasyonel sayı da bir reel sayıdır. Hatta ve hatta bunu şu şekilde de gösterebilirsiniz. Bir tane reel sayılar kümesi çiziyorum. Bunun içine iki tane küme çizdim. E, rasyonel sayılar ve irrasyonel sayılar. Bunun içinde tam sayılar kümesi var. Tam sayılar kümesinin içinde doğal sayılar kümesi var. Doğal sayıların içinde de sayma sayıları kümesi şeklinde de bir gösterim karşınıza çıkıyor. Burada hemen örneklerimize gelelim. yirmi bir eksi üç n ifadesi bir doğal sayı belirttiğine göre n en çok kaç olabilir? Doğal sayılar sıfırdan başlıyordu. sıfır dahil sıfır, bir, iki, üç, dört diye gidiyordu. O halde bakın bu sıfırdan büyük eşit olmak zorunda. Bunu karşıya attığımızda üç n küçük eşit yirmi bir. Her iki tarafı üçe böldüğümüzde n küçük eşit yedi. O halde buradan n'nin en büyük değeri eşitlik olduğundan dolayı yedi bulunmuş oluyor. yirmi dört bölü x artı iki ifadesi bir doğal sayı belirttiğine göre x'in yerine yazılabilecek doğal sayılar nelerdir? yirmi dört bölü x artı iki. Burada x artı iki dediğimiz sayı yirmi dördü bölmeli. Yani neler olmalı? bir olabilir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki ve yirmi dört olabilir diyoruz. O halde bakın burada artı ikiyi karşıya attığımızda x dediğimiz bizim eksi bir olabilir. Buradan devam ediyorum. Sağdaki yeşille yazmış olduklarımın her birinden iki çıkartıyorum. sıfır, bir, iki, dört, altı, on ve yirmi iki olabilir. Burada peki neye dikkat ediyoruz? X yerine yazabilecek doğal sayılar az önce söylediğim gibi sorular basittir ama cümlelere dikkat etmek gerekiyor. Burada dikkat ederseniz biz kaç tane değer bulduk? iki, dört, altı, sekiz ama bizim cevabımız yedidir. Çünkü burada eksi bir bir doğal sayı olmadığı için onu çıkartıyoruz. X yerine yazılabilecek doğal sayılar yedi tanedir ama emin olun böyle bir soruda çok basittir. Cevaplarda sekiz de vardır. Bir anlık dikkatsizlikte gözünüzden kaçabilir. X ve Y birer doğal sayı. X çarpı Y eşittir otuz altı. X artı Y'nin en büyük ve en küçük değeri nedir diye bizlere soruyor. Şimdi burada bir not var. Bunu yazmayıp söyleyeceğim. İsteyenler hemen durdurarak notlarını alabilirler. Çarpımları verilen iki doğal sayının toplamının en büyük değeri sorulduğunda sayılar mümkün olduğunca birbirinden uzak tutulur. Birbirinden uzak dediğimizi şöyle gösterebiliriz. Bakın bunu tabii ki her soruda yazmayacağız ama soru çözdükçe belli bir pratikliğe ulaşacaksınız. bire otuz altı olabilir, ikiye on sekiz, üçe on iki, dörde dokuz ve altıya altı. Burada birbirine en uzak olanlar nelerdir? bir otuz altıdır. Dolayısıyla x artı y'nin en büyük değeri otuz yedi bulundu. X artı y'nin en küçük değeri için de şunu söylüyoruz. Çarpımı verilip toplamın en küçük değeri sorulduğunda sayılar mümkünse eşit, mümkün değilse de mümkün olduğu kadar yakın alınır. Burada hemen sorumuza dikkat ediyoruz. X ve y'nin birbirinden farklı olduğuna dair herhangi bir şey söylemediğinden dolayı biz burada x ve y'yi altı altı alabiliriz ve altı artı altıdan cevabımız on iki bulunur. Bakın aynı soru, benzer soru, x ve y birer tam sayı. Arkadaşlar burada yeri gelmişken hemen sizlere şunu söyleyeyim. Tam sayı dediğinde işin içine negatiflerin girdiğini, doğal sayı dendiğinde de işin içinde sıfır olduğunu unutmayın. Bunlar sizi yanıltacak, tuzağa düşürecek şeylerdir. Bakın burada tam sayı dediğine göre en büyük değeri bulmada herhangi bir sıkıntı yok. Sayıları mümkün olduğunca birbirinden pozitif ve uzak tutuyoruz. Nedir bu? Çarpımları otuz iki olduğuna göre bir çarpı otuz ikiden cevabımız otuz üç geldi. Fakat bu sefer burada en küçük değeri dediğinde sayıları az önceki gibi doğal sayılarda olduğu gibi yakın veya eşit almıyoruz. Çünkü negatif sayılar var. Bu sefer de sayıları negatif birbirinden uzak alıyoruz. Yani eksi bir ve eksi otuz iki, bu ikisinin çarpımı artı otuz ikidir. Ve bunların toplamı da eksi otuz üç bulunuyor diyoruz. X ve Y birer doğal sayı, toplamları on sekiz olduğuna göre X çarpı Y'nin en büyük ve en küçük değeri nedir? Bu sefer toplam verildi. X çarpı Y'nin en büyük ve en küçük değeri soruluyor. Burada da şu notu söylüyoruz. Toplamları verilen iki doğal sayının çarpımının en büyük değerini bulmak için sayıları mümkünse eşit, mümkün değilse de mümkün olduğu kadar yakın alıyoruz. Burada birbirinden farklı demediği için dokuz artı dokuz on sekizdir. Ben bunları gidip eşit alabiliyorum. dokuz çarpı dokuzdan çarpım en fazla seksen bir geliyor.
Bu sefer çarpımın en küçük değerini sorduğunda da diyoruz ki toplamları verilen iki doğal sayının çarpımının en küçük değeri için sayıları mümkün olduğu kadar birbirinden uzak tutuyoruz. Ne demiştik? Doğal sayılarda işin içinde sıfır olduğunu unutmayın. sıfır artı on sekiz en uzak halleri budur. sıfır artı on sekiz on sekizdir. sıfır çarpı on sekiz ise sıfırdır ve en küçük değeri de sıfır bulduk. Sıradaki sorumuz bir öncekinin aynısı, tek farklı olan burada da gördüğünüz üzere bu sefer sayma sayısı. Sayma sayısında dikkat edeceğimiz nokta nedir? Sayma sayısı sıfırdan değil birden başlıyor. Bu durumda toplamları verilip e, çarpımın en küçük değeri sorulduğunda yine aynı mantıkla sayıları birbirinden uzak tutuyoruz ama bu sefer işin içinde sıfır olmadığı için bir artı on yedi eşittir on sekizdir. bir çarpı on yedi on yedi gelir. Burada da soruları çözerken hızla yaptığımız hatalardan bir tanesi. Burada biri alıyoruz ama bir artı on yedi yapacağımıza yanlışlıkla kafamızda bir artı on sekiz yani çarpımı düşündüğümüz için böyle bir şeyi gözden kaçırabiliyoruz. Bu küçük şeylere lütfen dikkat edelim. X ve Y pozitif tam sayılar olmak üzere X eşittir on beş eksi A, Y eşittir yirmi beş artı A ise X çarpı Y'nin en büyük değeri nedir? Klasik sorulardan bir tanesi. Bakın bunu taraf tarafa topladığınızda A'lar birbirini götürür ve buradan kırk gelir. Aslında bana sorduğu olay şu. Toplamları kırk olan iki sayının çarpımının en büyük değeri nedir diye bana soruyor. Burada sayılar birbirinden farklıdır demediğinden dolayı ben bunları mümkün olduğunca yakın ya da eşit alabiliyorum. Dolayısıyla bunları eşit alırım. yirmi çarpı yirmi, bunların çarpımını en fazla dört yüz buluyoruz. Kenar uzunlukları tam sayı olan bir dikdörtgenin çevresi kırk sekiz birim, alanı en az kaçtır? Şimdi bakın burada hemen bir tane şöyle dikdörtgen çizerek gösterelim. Bunun ben kısa kenarına A, uzun kenarına B diyorum. Dikdörtgenin çevresi iki çarpı A artı B, yani kısa kenarla uzun kenarın toplamının iki katı kırk sekiz. Buradan A artı B yirmi dört geldi. Bunun alanı nedir? A çarpı B'dir. Yani bana şunu soruyor aslında. A artı B yirmi dört olduğuna göre A çarpı B en fazla en az kaçtır diye soruyor. Burada bunlar e, kenar uzunlukları tam sayı. Uzunluk dediğimiz bizim pozitif olmak zorundadır. Dolayısıyla ben burada çarpımın en küçük değeri için sayıları mümkün olduğunca birbirinden uzak alıyorum. bir ve yirmi üç alıyorum. Dolayısıyla alanı da en az yirmi üç birim karedir diyoruz. X, Y, Z birer tam sayı. X artı Y eşittir. X artı Y bölü beş eşittir Z olduğuna göre X artı Y artı Z hangisi olabilir? Bu tarz bir soruda normalde şıklar vardır. Fakat mantığını anladıktan sonra şıkların olması olmaması çok da önemli değildir. Burada hemen içler dışlar çarpımı yapıyorum. X artı Y eşittir beş Z geliyor. Bana sorduğu X artı Y artı Z.
ne olabilirdi? Biz x artı y'yi beş z bulduğumuz için bunu yazıyorum. Bakın bunun sonucu altı z geldi. Bu ne anlama geliyor? Bu da bir tam sayı olduğuna göre bu altının bir katıdır. Ve bu tarz bir soruda siz şıklarda altının katı olan sayıyı arıyorsunuz. Onu bulduğunuz anda hemen işaretlemeyi yapıyorsunuz ve diğer soruya geçiyorsunuz. A ve B doğal sayıları olmak üzere A artı yirmi bölü B eşittir otuz beş ise A artı B'nin alacağı değerler nelerdir? Şimdi biz burada B'ye değerler vererek bir yandan da A'yı bulacağız. Peki nasıl bulacağız? Şöyle, B dediğimiz bir kere yirmiyi bölen bir doğal sayı olmak zorunda. Neyle başlıyorum? bir ile başlıyorum. Bakın ben burada B yerine bir yazdığımda yirmi bölü birden yirmi, o halde otuz beş olabilmesi için A'nın on beş olması gerekiyor. Daha sonra B'ye iki değerini veriyorum. B'ye iki değerini verdiğimde yirmi bölü B on oldu. Toplamın otuz beş olabilmesi için A'nın yirmi beş olması gerekiyor. B'yi yirmiyi bölen değerlerle devam ediyorum. B'ye dört verdim, beş oldu, A otuz oldu. B'ye beş değerini verdiğimde yirmi bölü beşten dört oldu, A otuz bir oldu. Buradan en son on veriyorum. yirmiyi ikiye ona bölüyorum iki, burası otuz üç oldu ve son olarak da yirmi değerini verdiğimde bir geldi, otuz dört geldi. Buradan bana sorduğu A artı B'nin alabileceği değerler. Bakın buradan on altı, buradan yirmi yedi, buradan otuz dört, buradan otuz altı, buradan kırk üç ve buradan da elli dört olmak üzere A artı B'nin alabileceği altı farklı değer vardır diyoruz. Ali, Beril, Cem ve Didem bir oyun oynamaktadırlar. İlk olarak Ali, Beril ve Cem sırasıyla akıllarından bir doğal sayı tutuyorlar. Daha sonra sırasıyla Ali tuttuğu sayıyı dört ile, hepsine A diyelim. Bakın Ali tuttuğu sayıyı dört ile yazdı. Beril üç ile çarptı. Cem ile Cem ise iki ile çarptı ve tüm sonuçları topluyorlar. Çıkan sonucu da Didem'e söylüyorlar. Çıkan sonuç doksan sekiz olduğuna göre Ali'nin tutmuş olduğu sayı en fazla kaçtır diye bizlere soruyor. Şimdi buradan biz A'nın yani Ali'nin tutmuş olduğu sayının en büyük değerini sorduğundan dolayı bu kısma mümkün olan en küçük değeri vermeliyiz. Şimdi burada doğal sayı tutuyorlar dediğine göre başlıyoruz. Ben buna gidip sıfır değerini veriyorum. Buna da bir değerini veriyorum. Bakın bunu yaptığım anda burası zaten ne oldu? iki oldu. Buraya ne geldi? doksan altı geldi. dört A doksan altı. doksan altı dörde bölünüyor mu? Bölünüyor. O halde bakın A en fazla burada yirmi dört olabilir diyoruz. Burada şunu söyleyeceğim sizlere. Bakın bu yeni nesil tarzda bir soru diye gözükebilir. Ama aslında bu soru bize şu şekilde verilirdi klasik yöntemde. A, B, C birer doğal sayı olmak üzere dört A artı üç B artı iki C eşittir doksan sekiz olduğuna göre A'nın alabileceği en büyük değer nedir? Hep dediğim gibi klasik soruları yeteri kadar oturttuysanız, klasik sorularda iyiyseniz yeni nesil soruları yapamamanız için hiçbir neden yok.
A, B, C birer doğal sayı olmak üzere A çarpı B eşittir yirmi, B çarpı C eşittir otuz altı olduğuna göre A artı B artı C'nin en büyük ve en küçük değeri nedir diye bizlere soruluyor. Burada hemen biz şunları burada hazırlayalım ve birazdan da bunları hemen hesaplayalım. Şimdi bakın, en büyük değeri sorduğunda ortak olan harfe en küçük değeri vereceğiz. Burada ortak olan harf nedir? B'dir. Ben buna bir değerini veriyorum. bir değerini verdiğimde A yirmi, C de otuz altı geldi ve bunları topluyorum. yirmi artı bir artı otuz altıdan en büyük değer elli yedi geldi. En küçük değeri sorduğunda ortak olan harfe yirmiyi ve otuz altıyı bölen en büyük sayıyı veriyorum. Nedir o burada? dörttür. Buraya dört verdiğimde A beş, burada dört verdiğimde C dokuz geliyor ve bu sefer bunları topluyoruz ve buradan da cevabımız on sekiz gelmiş oluyor. Bakın aynı soru benzer sorunun tam sayılı hali. Neden? Tam sayılar dediğimizde işin içinde negatif sayılar olduğunu unutmamamız gerekiyordu. Burada hatta birazdan söyleyecek olduğum pratik bir şey de düşünebiliriz. A artı B artı C'nin en büyük değeri ve A artı B artı C'nin ise en küçük değeri. Şimdi burada yine aynı şekilde en büyük değer için ben gidip ortak olan harfe bir veriyorum. Burası on altı, burası da yirmi oluyor. on altı artı bir artı yirmiden cevap otuz yedi. En küçük değeri ise eksi otuz yedidir. Neden? Şöyle yapıyoruz. Bu sefer ortak olan harfe gidip eksi bir veriyoruz. Çünkü tam sayı dediği için ben negatif değerler verebilirim. A eksi on altı oluyor. Buradan da C eksi yirmi oluyor. Bunları topladığımızda da cevabı eksi otuz yedi bulmuş oluyoruz. X, Y, Z sayma sayılarıdır. Yani sıfır yoktur. Birden başlıyor. X bölü beş artı Y bölü yedi artı dört Z eşittir elli bir ifadesine göre Z'nin en büyük değeri için X artı Z'nin en küçük değeri nedir diye bizlere sordu. Şimdi burada hemen şunu şöyle yine yazalım. X bölü beş artı Y bölü yedi artı dört Z eşittir elli bir. Burada ben Z'yi en büyük değerini bulabilmem için burayı benim mümkün olduğunca büyük pardon küçük tutmam gerekiyor ki Z'nin en büyük değerini bulabileyim. O halde bakın ben burada şöyle düşünüyorum. Buna beş veriyorum, buna yedi veriyorum. Burayı bir, burayı da bir yaptım. Bu durumda dört Z'ye kırk dokuz geldi. Fakat gördüğünüz üzere kırk dokuz dörde bölünmüyor. O halde bana x artı z'nin en küçük değerini sorduğu için ben x'i büyütmemeye çalışıp bunu beş diye bırakıyorum. Burayı da yedi değil de on dört değerini veriyorum. iki geliyor. Bu sefer bakın bir artı iki üç ve burası da kırk sekiz oldu. Burası kırk sekiz olduğunda bölünüyor ve z'nin en büyük değeri on iki. Z'nin en büyük değeri için x artı z'nin en küçük değerini sorduğundan dolayı biz x'i büyütmüyorduk. Ve dolayısıyla buradan bize sorulan on iki artı beş on yedi bulunmuş oluyor.
A B birer sayma sayısı olmak üzere üç A artı iki B eşittir kırk ise kaç tane A B sıralı ikilisi yazılabilir? Bunun benzerini geçtiğimiz günlerde Instagram'da kısa bir video olarak yayınlamıştım. Tabii ki burada da anlatmasak olmazdı. Şimdi bakın burada ilk değer bizim için önemli. Sayma sayısı diyor fakat ben şöyle başlıyorum. Buna sıfır veriyorum. Buraya sıfır verdiğimde iki çarpı yirmiden kırk geliyor ama biz bunu dahil etmeyeceğiz. Merak etmeyin. Buradaki pratik yol şudur. Bakın buranın katsayısı iki. Bu burayı etkiliyor. Buranın katsayısı üç. Bu da burayı etkiliyor. Peki nasıl etkiliyor? Küçük olanı biz ikişer ikişer arttırıyoruz. Büyük olanı ise üçer üçer azaltıyoruz. Yani şöyle gidiyorum. Bunu iki arttırdım, bunu üç azalttım. iki arttırıyorum, üç azaltıyorum. iki arttırıyorum, üç azaltıyorum ve bu şekilde devam ediyorum. Ve bakın buraya geldikten sonra nelere dikkat etmemiz gerekiyor. Burası bir kere sayma sayısı dediği için sıfırı attım. Aynı şekilde on dörde eksi bir geldi, burayı attım. Buraya baktığımızda altı değer geliyor ama soruda bir şeye daha dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer A ve B birbirinden farklı deseydi sekize sekizi de atacaktık. Dolayısıyla bakın burada altı tane A B sıralı ikilisi bulunmuş oldu ve hiç uğraşmadan gayet pratik bir şekilde yaptık. Sayılarımız küçük olduğunda biz bunları böyle kafamızdan değerler vererek belki yaparız ama sayı büyüdükçe bu yol çok işinize yarayacaktır. X ve Y pozitif tam sayı olmak üzere X çarpı Y eşittir on beş Y eksi yirmi ise Y'nin alabileceği kaç farklı değer vardır diye bizlere soruyor. Burada yapılacak işlemi şöyle düşünelim. İlk olarak eksi yirmiyi karşıya atalım. Eksi yirmiyi karşıya attığımızda bu geldi ve burada her tarafı Y'ye bölüyorum. Her tarafı Y'ye böldükten sonra elde ettiğimiz, burada Y'ler gider. X artı yirmi bölü Y eşittir. Burada da Y'ler gitti. on beş geldi. Neydi bunlar? Pozitif tam sayılardı. Burada Y'nin alabileceği değerler nelerdir? yirmiyi bölen değerler bir, iki, dört, beş, on ve yirmi. Burada hemen bu, bunlara karşılık gelen X'in değerlerine bakıyorum. Burada gördüğünüz üzere ben Y'ye bir verdiğimde yirmi gelir. Toplamın on beş olabilmesi için X'in eksi beş olması gerekir. iki değerini verdiğimde on geldi, beş olması gerekir. dört değerini verdiğimde beş geldi, on. beş değerini verdiğimde dört olur. Toplamın on beş olması için on bir. on verdiğimde iki, on üç oldu. yirmi verdiğimde bir, on dört ve burada hemen dikkat edeceğimiz nokta pozitif tam sayı olduğu için bu ikiliyi eliyoruz ve buradan y'nin alabileceği dört pardon beş farklı değer olduğunu söylüyoruz. T Y T Matematik bölümünün burada ilk konusunun temel kavramlar birinin sonuna geldik. Sizlerden ricam, eğer anlatımı beğeniyorsanız, takip ediyorsanız videoları beğenmeniz ve yorum yapmanız. Sizlerin yaptığı yorumların her birini okuyup teker teker cevap vermeye çalışıyorum ve kanaldaki videolarımı onlara göre şekillendirmeye özen gösteriyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle hepinize iyi çalışmalar diliyorum.